Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte bir dakika arkadaşlar. Evet.
Allah şükürler olsun. Diyorlar. Ve
Hı.
lan evde başka kim var?
Ne bileyim oğlum ben kim var? Bak bak vardır oradalardır.
İlyas. İlyas. Hı. Kalk lan. Selçuk. Tamam kalkın hadi. Bak karargah son on beş dakika. Hadi çıkıyoruz. Hadi. Hadi kalk kalk. Kalk kalk hadi. Kalk. Oğlum bu ninja kim lan? Lan bu da burada kalmış.
Kim oğlum o?
Serdar Üsteğmen.
Oo.
Komutanım. Komutanım hadi. Kaan Yüzbaşı aradı. Kalkın. Hadi komutanım. Lan oğlum bu kim? Kim lan bu? Allah'ım ev, ev değil. Yol geçer anı kafayı yiyeceğim. Bak ben bu saatten sonra mutfakta Kutalmış Paşa ile Kopuz Albay'ı görsem şaşırmam yani. Lan oğlum bu şey olmasın, bu pizzacı burada uyumuş olmasın.
Ufacık oğlum bak sen kesin pizzacı. Kalk lan. Oğlum burası Söğüt gölgesi. Kalk.
Oğlum bu ne lan?
Galip büyüyor lan bu.
Terbiyesiz adam. Komutanım ben senin. Terbiyesiz adam.
Günaydın komutanım.